Arkadaşlar, sazanın güzelliğine bakın. Bu 10 kiloluk sazan. Şimdi bunun sazanın terbiyesini yapıyoruz. Kırmızı toz biberi döktük. Sıvı yağı da döktük. Bol şöyle acı biberi de harmanlıyorum. Ondan sonra karıştırıyoruz. Karıştırıyoruz. Evet. Bunun terbiyesini şu anda yaptık. Bakın arkadaşlar. Şu güzelliğe bakın. Yani bunların hepsi yani bildiğim bir kuzunun pirzolası. Bakın bunlar hep pirzola. 10 kiloluk sazanın pirzolası. Bunları yeme de yanında yat. Birazdan bir de mangala girdikten sonra görürüz. Hadi bakalım.